Siz Firavun gibi kötü bir karakterin, Musa gibi iyi bir karakteri tarihe yazdıracağını mı sanıyorsunuz? Diyorlar ki Mısır tarihinde Musa diye biri hiç yok. Peki siz rüyasında Musa gerçek olacak diye çocukları öldürten bir Firavun olsanız Musa diye birinin adını tarihe yazdırır mıydınız? Sizce Nemrut ateşlere atıp kül etmek istediği İbrahim peygamberi tarihe not ettirir miydi? Adını bir kişinin bile anmasına müsaade eder miydi? Sizce tahta çıkınca onlarca kardeşini, akrabasını, çoluk çocuk, genç, kadın, hamile demeden öldürten, boğdurtan, denize attıran padişahlar, sultanlar aleyhlerine bir kişinin konuşmasına, yazmasına müsaade eder miydi? Bir din adamı çıkıp Kur'an'da çocuk katleden figür Firavundur diyebilir miydi onlara? Belki de diyen olmuştur ama duyan bilen var mı? Bugün bile bir din adamı çıkıp şu sultanın şu katliamı Firavuncadır, zalimliktir diyebilir mi? Ertesi gün sen benim atama küfrediyorsun diye taşlarlar. Öyle yazar, çizer, düşünür, tarihçi, filozof olmak gibi din adamı olmak da kolay değildir. Allah'tan korkma ile Allah'tan korkmayı anlatmak aynı şey değildir. Bu hadiseleri tarihte konuşanların çoğunun kellesi gitmiştir. O yüzden bilmeyiz o gerçek Allah'tan korkan din adamlarını. Bugün bile sırf yazıyor, konuşuyor, anlatıyor, karşı çıkıyor diye dünyanın her tarafında yok edilen, külüne bile ulaşılamayan, zindanlarda çürütülen, kaza süsü verilerek veya zehirlenerek öldürülen, ilaçlarla bambaşka insana dönüşen insanları görmüyor musunuz? Okumuyor musunuz? Ama muktedirlerin bunların faillerini bulmadıkları gibi çoğu zaman en ağır iftiralarla suçladıklarını da okuyorsunuz, görüyorsunuz. Eğer inançlarınızı haklıdan yana değil de güçlüden yana kullanıyorsanız önce ne kadar insan olup olmadığınızı sorgulayın. Hangi dine mensup olduğunuzun bir önemi yok. Tarihte bir de hiç hesaba katılmayan antipropagandist muktedirler vardır. Yani halkı uyandırmaya çalışanlar aleyhinde tüm gücünü kullanarak içinde bolca yalan, abartı ve iftira olan haberleri, fısıltıları, hikayeleri, kitapları her türlü aracı ile dolaştırarak propaganda yapanlar. Bunların iyi insanları tarihe iyi insan olarak yazdıracağını mı sanıyorsunuz? Tarihi çok iyi biliyor olabilirsiniz, ezberlemiş olabilirsiniz. Fakat çok yakın bir zamana kadar tarih, büyük adaletsizliklerin yaşandığı, haklının değil güçlünün sözünün geçtiği, adına devlet denilip isteyenin istediği yeri yıkıp yağmaladığı, tecavüz ettiği, yönetenlerin ve yönetilenlerin hukukunun ayrı olduğu, insanların hayvan gibi kullanıldığı, alınıp satıldığı, öldürüldüğü vandallıklarla doludur. Öyle vandallıklar ki kendi tarihini yazmak için dünyanın en büyük kütüphanelerini bile yakmışlar. Şimdi bunların yazdıklarına mı, yazdırdıklarına mı inanalım? Bunların taşlara kazıdıklarına mı inanalım?
Şunu mutlaka düşünün. Tarihle ilgili bildiğiniz her şey çok büyük oranda yanlış olabilir. Yazılı da olsa yanlış olabilir. Tarih çoğunlukla galip gelenlerin ağzından yazılmıştır. Mağlup olan tarafı bilen, tanıyan yok. Yapılması gereken tek şey var. Tarihle ilgili her şeyi akıl, vicdan ve insani değerler süzgecinden geçirip kavga sebebi yapmadan geleceğe yürümektir. Fakat bu da çok zor bir yol görünüyor. Zira büyük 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 annelerine sırf büyük bir imparatorluk askerleri ve imparatorları tecavüz ederek bugün dünyada var olduklarına inanan ve onlara atası gözüyle bakıp gururlanan insanlar var. O yüzden tarihi çok fazla tartışmanın bir anlamı yok. Neden insanların tarihi tartışması isteniyor? Çünkü dinde, sporda, siyasette, kültürde, mezhepte, inançlarda olduğu gibi insanları ayrıştırmak isteyen güçlerin işine geliyor. Çünkü ayrıştırılmış, duygusal bağları koparılmış toplumları yönetmek hem daha kolaydır hem de gelecekte kötülük projelerini uygulamak için bulunmaz bir nimettir. Bunun içinde bir toplumun içten çürütülüp bölünmesi ve yok edilmesi de dahildir.